Bismillah, hamden lillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah. Aziz kardeşlerim, kıymetli dinleyenlerimiz, hepinizi Allah Teala'nın selamıyla selamlıyoruz. Ben KaramanGençlikMerkezi Eğitim Timi Gönüllüsü OsmanSade. Karaman Gençlik Merkezimiz olarak düzenlediğimiz GöktekiYıldızlar serlevhasıyla sahabi efendilerimizin hayatını anlattığımız bu serinin devamında, bu bölümünde hanım sahabilerimizden Hafsa binti Ömer radıyallahu anhuma hazretlerini sizlere anlatacağız inşallah. Hafsa binti Ömer, saliha bir kadın. Efendimizin gül bahçesinden bir gül. Özü bir, sözü bir hanım sahabi. Müminlerin annelerinden bir kişi. Cibril aleyhisselamın methu sena ettiği bir kimse. Hazreti Ayşe'nin tarifi ile Hazreti Hafsa binti Ömer, babasının kızı, Hazreti Ömer'in mert kızı. Hafsa binti Ömer radıyallahu anhuma. Bildiğimiz gibi Ömer, Hazreti Ömer Efendimizin kızı Hafsa annemiz. Hazreti Ömer Efendimiz'i anlatmaya gerek yok. Bizim halkımız çok iyi bilir. Neyiyle meşhurdur? Adaletiyle. Adeta adaletin vücut bulduğu haldir Hazreti Ömer. Böyle bir şahsiyetin kızı. Söz konusu olmuşken Hazreti Ömer hakkında Efendimizin bir hadisi şerifini hatırlatmakta fayda görüyorum. Eğer benden sonra peygamber gelseydi, bu alemde yeni bir peygamber gelecek olsaydı o kişi Ömer olurdu dediği mert bir insandan bahsediyoruz. Hazreti Ömer. İşte böyle bir kimsenin kızı. Hazreti Ayşe'nin de tarifidir. Hazreti Ömer'in kızı. Hafsa Ömer'in kızı, mert bir kız. Bildiğimiz gibi kaynaklarımızda rivayetler odur ki 605 yılında Hazreti Hafsa annemiz Mekke'de doğdu. Kureyş kabilesinden. Hazreti Hafsa ile ilgili kaynaklarımızda ilgi çekici, dikkatleri celbedici bir olay anlatılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hafsa'ya bir sır vermiştir.
Tarihini bilmiyoruz, kitaplara baktım ama tam tarih belli değil. Bir sır veriyor. Bu sırrın çeşitli sırlar olabileceğini söylüyorlar ama kuvvetli rivayet kendinin vefatından sonra Hazreti Ebubekir ve Ömer'in devleti yöneteceği sırrı. Bunu Hazreti Hafsa'ya söylüyor sır olarak. Yalnız Hazreti Hafsa annemiz bunu Hazreti Ayşe ile paylaşıyor. Bir kişiden fazla kişinin bildiği söylem sır değildir mukabilinde bu sır yayılmaya başlıyor. Bunun akabinde Resulullah çok fazla üzülüyor ve fıkıh kaidesi olarak bilirler, Hazreti Hafsa'yı ric'i talak ile boşuyor. Yani geri dönülmesi mümkün olan bir talak ile boşuyor. Bunun üzerine Allah Teala'nın yine kutlu elçilerinden Cebrail aleyhisselam, Cibril aleyhisselam Hazreti Peygamber'e gelerek diyor ki, Hafsa çok oruç tutan, çok namaz kılan bir hanımdır ve cennette sana yoldaş olacak bir hanımdır. Cennette de senin eşin olacak bir kişidir Hafsa. Bunun üzerine Resulullah Hafsa annemizle yeniden evleniyor. Yalnız bu süreçte Hafsa annemiz çok büyük nedamet duyuyor. Dedim ya, onlara göre Resulullah'ın bir kılına zarar gelmesi Allahu Zülcelal'a zarar gelmesi. Onun küsmesi Allahu Zülcelal'ın küsmesi. Bugünün insanları gibi katı yürekli değildi onlar. Onlar her haliyle nedamet duyan insanlardı. Bu süreç Hazreti Hafsa için biraz zor ilerliyor. Resulullah gibi mübarek bir zattan ayrı kalıyor. Yalnız Allah Teala Hazreti Hafsa'nın ne kadar güzel bir insan olduğunu Cibril aleyhisselamla Efendimiz'e söylüyor. Hafsa çok oruç tutan, çok namaz kılan ve cennette de senin eşin olacak bir insandır demek suretiyle Hafsa annemizin ne kadar mübarek bir kadın olduğunu, mübareke bir kadın olduğunu bizlere ve Efendimiz'e bildiriyor. Muhterem kardeşlerim, Hazreti Hafsa annemiz Efendimizin vefatından sonra yaşıyor. Hazreti Ebu Bekir devrinde bildiğimiz gibi Kur'an-ı Kerim kitap haline getiriliyor. Zeyd bin Sabit'in çalışmalarıyla mushaf haline getirilen Kur'an-ı Kerim Hazreti Ömer'e geçiyor Hazreti Ebu Bekir'in ölümünden sonra. Hazreti Ömer'e geçen mushaf Hazreti Ömer'in ölümünden sonra kızı Hafsa'ya geçiyor. Hazreti Hafsa annemize geçiyor. Bunun üzerine Hazreti Osman devrinde Kur'an-ı Kerim çoğalıp merkezlere gönderilmek üzere bir çalışmanın içerisine giriliyor. Burada Hazreti Osman'ın referans aldığı mushaf Hazreti Hafsa annemizin elindeki mushaftır. Bu mushafa göre diğer mushaflar çoğaltılıyor ve çoğaltma işlemi bittikten sonra yine Hazreti Hafsa annemize bu Kur'an-ı Kerim tevdi ediliyor.
Yine Efendimizle evlendiği zaman Hazreti Hafsa annemiz okuma yazma bilmiyordu. Aleyhissalatu vesselam ona okuma yazmayı teşvik ederek Şifa binti Abdullah'tan okuma yazmayı öğrenmiştir Hafsa annemiz. Buradan çeşitli yorumlar da çıkıyor. Yani kadınların da okuma yazma öğrenmesini aleyhissalatü vesselam teşvik ediyor. Ve hadisi şerifinde demiyor mu? İlim talep etmek kadın erkek bütün Müslümanlara farzdır. Yine İbn Hacer'in Fethül Bari'sinde geçen rivayette ve çeşitli kitaplarımızda hafıze, yani Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen bayan sahabiler arasında Hafsa annemiz de var. Hafize bir sahabi. Muhterem kardeşlerim, yine Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde Hazreti Hafsa danışma noktasında büyük görevler de yer alıyor. Yani Hazreti Ömer bazı işlerde Efendimizin hanımı olduğu için, kendi kızı olduğu için ve fıkıh yönünden okuma yazma bilmesiyle, hanım sahabiler üzerindeki etkisiyle ona danışıyor birçok konuda. Buna örnek olarak şunu sizlere aktarmak istiyorum. Hazreti Ömer bir gece Medine'nin sokaklarında ilerliyor, geziyor, dolaşıyor tebdili kıyafet. Bir hanımın ağıt tarzı bir şiir okuduğunu duyuyor gece vakti eşi için. Eşi de 5 ay 6 ay gazvede olarak geçiyor, yani yanında değil. Bunun üzerine Hazreti Hafsa annemize geliyor Hazreti Ömer, diyor ki: Ey Hafsa, sen benim kızımsın. Bir kadın eşinden kaç ay uzak kalabilir en fazla? Hazreti Hafsa edep misali, timsali utanarak cevap vermiyor. Ama Hazreti Ömer radıyallahu anh ona söylemesini rica ettikten sonra babacığım 4 ay 3 ay kalabilir, ayrı kalabilir diyor. Bunun üzerine bir zina tehlikesi olmaması için, o kutlu sahabe-i kiramın bozulmaması için gazveler ve seriyeler buna göre düzenleniyor. Eşler birbirinden 4 ay 3 aydan fazla ayrı kalmıyor. Muhterem kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in bize ifade buyurduğu gibi kullu nefsin zâikatul mevt, bütün canlılar ölümü tadacaktır, tadıcıdır. Hafsa validemiz de kaynaklarımızda geçtiği üzere Hicretin 45. yılında 665 yılında Medine'de vefat ediyor. Hane-i Saadet'te vefat ediyor ve mübarek naaşları Cennetül Baki dediğimiz Baki mezarlığına defnediliyor. Hala orada metfundur. O mübareke şahsiyete dua buyurmaları, ondan himmet istemeleri rica olunur. Muhterem kardeşlerim, her bölümde yaptığımız gibi Bunlar geçmişlerin masalları değil. Bunlar yaşayıp, ölüp, tarih sahnesinden silinen kimseler değil. Bize bir örneklikleri var. Hafsa annemizin hanım kardeşlerimize bir örnekliği var. Yine Hafsa validemizin biz erkeklere, hanımlara ve bütün mümin müminata örneklik teşkil etme durumu var. Hazreti Hafsa validemiz örnektir bize. Hangi açıdan örnektir? İdeal bir eştir kardeşlerim. Ufak tefek yanlışlar her insan yapabilir ama aleyhissalatü vesselamın çok sevdiği eşlerinden birisidir. Aleyhissalatü vesselam'ı küstürmemeye gayret gösteren bir eştir. Bugünün dünyasında da böyle eşlere, falanca filancayı örnek alan değil de Hafsa annemizi örnek alabilecek eşlere çok fazla ihtiyacımız vardır. Yine Hazreti Hafsa validemiz açık sözlü bir sahabi idi. Yani içten pazarlıklı değildi günümüzün tabiriyle. Dediğini bizzat, düşüncesinde geçirdiğini bizzat söyleyebilen bir sahabi idi. Ve yine Hafsa validemiz Resulullah'ın aşığı idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi kendi nefsinden çok seviyordu. Bugün bizim de buna ihtiyacımız var. Bakınız sahabenin parola cümlesi: Fedake ebi ve ummi ve nefsi ya Resulallah. Anam, babam ve nefsim sana feda olsun ya Resulallah. Bugün bizlerin de bu tutuma ihtiyacı var. Söz konusu ben, annem, babam, yok yok, hayır, hepsinden vazgeçebilirim ama ben neyden vazgeçemem? Ben Resulullah'tan vazgeçemem. Ben İslam'dan vazgeçemem. Eğer bir kimse İslam'a el uzattıysa orada ona dur deme yetkisine ben sahibim. Ben Müslümanım. Ben Resulullah'ı seviyorum. Ya Resulullah'ın hadisleri güvenilir mi, güvenilmez mi? Yani bilemiyoruz gibi bir söyleme karşı bile o nefsinden konuşmaz. Onun konuştuğu her şey vahiydir. Mukabilinde bir cevapla Resulullah'ı müdafaa etmemiz gerekmektedir. İslam müdafaa ister kardeşlerim ama İslam'ın yardıma ihtiyacı yoktur. Bana ihtiyacı yok, falanca şahsa ihtiyacı yok ama İslam'ın müdafaa ister. İslam müdafaa edeni aziz eyler. Onun için kardeşlerim, bu güzel insanlar bize her açıdan örneklik teşkil ediyor. Hanım kardeşlerimiz tesettüründen yaşamına her konuda Hafsa'yı, Aişe'yi, Zeynep'i, Ümmü Seleme'yi örnek olarak almalıdırlar. Bizler de Resulullah'ın eşlerine gösterdiği bütün tutumu göstermekle mesulüz. Cenab-ı Hak cümlesinden, cümlemizden razı olsun. Cenab-ı Hak onların izinden giderek bu yüzyılda da Müslümanca bir yaşam sürebilme noktasında bizlere kolaylıklar ihsan buyursun. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Sağlıcakla kalınız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.